Zeytin Dalı'ndan herkese merhaba efendim. Yılın son programında bir polisiyeyi konuşacağız. Buzlar çözülünce. Suç kurgusuyla, gerilimli atmosferiyle, olayları ve karakteriyle çok doyurucu bir polisi ediyor Ömer Türkeş buzlar çözülünce için. Yazarı Melih Günaydın Trabzon'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini Edremit'te tamamladı. Uzun süre gazetecilik yaptıktan sonra yayıncılık sektörüne geçti ve halen editör olarak çalışmakta. Yazıları, öyküleri, söyleşileri çeşitli gazetelerde, edebiyat ve haber sitelerinde yayınlandı. İlk romanı Sürgün Avı 2020 Kayıp Rıhtım yılın enlerinde yılın en iyi yerli polisiyesi seçildi. Evet Melih Günaydın bugün bizlerle. Merhaba Melih Bey, hoş geldiniz. Merhaba, teşekkür ederim. Hoş bulduk. Şimdi Buzlar Çözülünce'yi okuyunca insan e, yeni polisiyeler okumak istiyor. E, Elinize sağlık gerçekten ilginç bir kurgu. Ve tabii hemen ben burada e, size e, Defne'yi sormak istiyorum. Çünkü Defne e, karşımıza bir kadın polis, bir kadın dedektif olarak çıkıyor. Bunun nedenini sorarak başlamak istiyorum. Aslında e, bunun nedeni çok basit. Erkek egemen dünyada farklı kimliklerin benzer sorunları olduğunu düşünüyorum. Romanda da bahsettiğim üzere bir travesti olduğu zannedilen bir kişi var. Evet. Bir kadın dedektifimiz var. Bu ikisi arasında aslında bir özdeşlik kurmaya çalıştım. ve. Aslında bu aralarındaki benzerliği romanda yansıtmaya çalıştım. Bu tercihimin sebebi aslında dediğim gibi erkek egemen dünyadaki farklı cinsel, cinsel kimliklerin ortak e, problemlerini göstermekti diyebilirim. Fazlasıyla önemli bir bakış açısı yaratıyor kitapta. Ee, ben biraz daha Defne'yi sormak istiyorum. Ee, Kocası Savcı Nevzat eski kocası aslında. Bunun dışında etrafı erkeklerle çevrili bir konumda e, bir takım şeyleri araştırmaya çalışıyor Defne. Nasıl bir karakter? Yarası ne? Tamam ben okudum ama bizi izleyenlere birazcık açıklama yapmanızı isteyebilir miyim burada? Tabii Defne ben klasik bir karakter olmasını istemedim hiçbir zaman. Çünkü Defne'de şöyle bir durum söz konusu. Bir oğlu var. Sizin de okuduğunuz gibi ve bu bunun arası normal bir anne oğul arasındaki bir ilişki yok. Bu sahiplenici bir yapısı yok Defne'nin. Defne okul birincisi fakat e, mesleğinde başarılı olmasına rağmen, okulunda da başarılı olmasına rağmen önüne hep engeller çıkmış. Bunun da aslında onun kadın olmasından kaynaklandığını biliyor ve buna rağmen Meslek aşkıyla yanıp tutuşan bir karakter ve ona göre de bütün davaları amansızca takip ediyor. E, Defne hem kendisiyle problemi var. İşte e, kocasından ayrılıp ailesini yanına taşınıyor. Aile zaten kaotik bir ortam var. Ablasının kocası ölmüş çocuklarıyla beraber. O da annesinin ve babasının yanında yaşıyor. İşte babası alkolik, annesi biraz daha pasif. Yani o da hem kaotik bir e, geçmişten tekrar kaotik bir ortama düşüyor aslında bakarsanız. Evet. Bu anlamda da ben Defne'yi biraz daha da zorlamak istediğim için aslında bu tercihi yaptım. Ben sadece onun işte kocasıyla yaşadığı problemler ya da işte oğlunun özel durumu ile ilgili problemleri olsun istemedim. Ev yaşamını da daha çok çıkmaza sokmak istedim. Bunun da sebebi karakterlerimi zorlamayı seviyorum. İlk romanda da buna benzer bir şey yapmıştım evet. e, bu romanda da Defne'yi zorlayarak e, hem onun e, o amansızlığını, vazgeçmezliğini göstermek istedim hem de e, daha inandırıcı bir karakter olacağını düşündüm. E... Epey zorluyorsunuz, onu da ifade etmek lazım. Ama sonunda onun da buzları çözülüyor diyebiliriz içindeki. Evet. Şimdi Melih Bey, onu yaratırken, evet karakterlerimi zorlamak istiyorum diyorsunuz ki bunu da başarmışsınız. Ben kimlerden? Hangi yazarlardan ve kahramanlardan esinlendiniz diye sormak istiyorum. Size özel dedektifleriniz e, ve polisiye yazarlarınız var, mı? mutlaka vardır. Onlardan birkaç tanesini dinleyebilir miyim? Tabii ki e, ben yani öykündüm direkt bu karakterden öykündüm diyemem ama e, The Killing dizisindeki Sarah Linden karakterine yani benzetebilirim biraz belki. Evet. Aile yaşamından ve olaylara işte durduruşundan. Polisiye ee, içinde tabii ki birçok e, sevdiğim karakter var ama başlıca benim en sevdiğim karakter e, Harry Bosch, Michael Connelly'nin e, bence eşsiz karakteri. Hem davaya bakışı, hem olaylara hakimiyeti, hem gerçekçi yapısıyla en sevdiğim karakter Harry Bosch diyebilirim. Michael Connelly'nin Yine e, bizim edebiyatımızdan da çok yararlandığım isimler oluyor polisiye anlamında. Cedil Oker'in kitaplarının hepsini büyük bir doyumsuzlukla okuyorum. Yine Alper Kaya'nın e, özellikle son dönemde çıkardığı bir kit e, kitabı var. 50 maddede polisiye edebiyat diye boşucu kitabım hem evde hem iş yerimde bulunduruyorum yanımda. Çünkü arada açıp, açıp bakıyorum. Çok iyi bir araştırma olmuş ve polisiye hakkında eksiklerim olduğunu da bildiğimden o Alper sayesinde bunları tamamlıyorum. Yine Aras Genç Türk var. Onun oluşturduğu karakterler ve kurgular özellikle o gün karakteri bence çok eşsiz bir karakter. Bunlar da benim hem sevdiğim hem okurken keyif aldığım isimler ve karakterler. Celil Oker rahmetli bunu duysaydı şahane derdi. ...benim çok eski bir arkadaşımdı... ...çok sevdiğim bir arkadaşımdı... ...onu da anmış olduk sayenizde... ...şimdi bir de... ...bir parantez açmak istiyorum burada... ...uzun yıllar gazetecilik... ...yapmışsınız... ...bu gazetecilik ve bu meslek... ...acaba polisiye yazmanızı... ...tetiklemiş olabilir mi diye soracağım... ...malum Türkiye'de yaşıyoruz... ...ne dersiniz? şimdi Polisiye yazmamı tetikledi... ...diyemem çünkü polise ya, yazmaya başladığında bankacıydım. bankacıydım. <laughs> o da evet. Banka, bankacılık ve müşteriler tetikledi belki <laughs> diye. Ama e, gazetecilik tabii ki bana çok faydası oldu. Özellikle ilk romanımda mesela Sürgün da bir e, savaş muhabiri vardı Burcu. O zaman aldığım eğitimlerde e, onun faydalandım ve o karakteri oluştururken bana çok yardımcı oldu. Yine araştırma kısmında gazetecilik e, yeteneklerim diyebilirim işime çok yarıyor. Çünkü e, günceli takip eden konuları ele alıyorum ve bu konular hakkında yazıyorum. Bunda da araştırmanın önemi çok büyük. O yüzden gazetecilik beni besledi diyebilirim ama başlangıç için e, bankacılık etkiledi <laughs> <laughs> diyebilirim. Anladım. Çıkış noktası banka. Ee, şimdi evet. Oh. Kitaba tekrar dönecek olursak bize bir diğer koldan Ali ve Eylül'le tanıştırıyorsunuz. Ali sosyal medya kuruluşunda satış pazarlama ekibinde olan bir kişi. Ee, evet. Ve e, Eylül var, onu her boyutuyla destekleyen kız arkadaşı. Ama iş burada tabii bitmiyor. Derinlemesine baktığımızda, olayların çözülmesi konusunda her ikisinin de bambaşka özelliklerini görüyoruz ve çok da etkililer. Şimdi ben evet. birazcık Ali özelinde sormak istiyorum. Ee, Ali e, psikolojik açıdan e, destek alan bir kişi. Bunun nedeni ne? Korkuyla girdiği bir mücadele var ki bu korku aslında kitabın alt teması olarak da karşımıza çıkıyor. Biraz bunları dinleyebilir miyim sizden? Şimdi ben romana başlamadan önce ilk oluşturduğum karakter Ali'ydi. Benim. Bu çok fikrim. belli biliyor musunuz? Evet. evet. Çünkü eşimle biz metroda seyahat ederken duvarlarda böyle mozaikler görmüştük. Eşim işte bu mozaiklerde bu mozaikleri yapan kişinin, sanatçının acaba geçmişiyle ilgili bir şeyler aktarıtmış ol olamayacağını bana sormuştu. Ve bu fikir öyle filizlendi. İşte nasıl bir karakter oluşturabiliriz? Ben e, ilk romanımda da anti kahramanlar üzerinden olayı çözümlemeye çalışmıştım. Burada da sevdiğim nokta şu anti kahraman seçmemin sebebi. Polis soruşturmasına dahil olmayan ya da işte dedektif olmayan bir karakteri nasıl davanın çözülmesiyle ilgili bir rol alabileceği ve hep cezbeden bir konu. Ve Okur'un da bunu çok seveceğini düşünüyorum. Çünkü özdeşlik kurması da kolaylaşıyor. Evet. Okur, o karakterle. Evet. Dolayısıyla Ali'yi böyle seçtik. Ali ile ilgili, hem geçmişiyle ilgili bir arayış içerisinde Ali, hem de o an içinde inandığı bir çizim üzerinden aslında kendi geçmişine bir yolculuk yapıyor evet. Halit. Ve bununla ilgili de hem kendi psikolojik çözümlemesini hem de davanın işte böyle bilmediği o vakanın içinde sürüklenmesini izliyoruz. Aynı zamanda ev konusunda da yaşadığı sıkıntılar var. Ve baktığımızda e, defne de dahil olmak üzere kitaptaki bütün karakterleri 3 aşağı 5 yukarı aslında bağlayan bir paydada ev kavramı evet. e, diğer alt başlık olarak seçtiğiniz konularda da 3 aşağı 5 yukarı düşündüğümüz nokta hep oraya varıyor bu evet. ev e, hususu, Ali de nasıl kendini gösteriyor? Çok kısaca, çok kısaca çünkü hani neredeyse olayların çözülmesine yol açan e, kavramın içerisinden de geçiyoruz ev sayesinde. Şimdi e, şöyle diyebilirim en kısaca. Biz e, yatağımıza yattığımızda yalnızızdır. O da evde gerçekleşen bir durum. Ya da kaldığınız yerde, barındığınız yerde. Dolayısıyla yalnızlığın en çarpıcı olduğu yer evdir. Ben de bu bunu kullanmak istedim. Çünkü Ali yalnız bir karakter. Hem içinde bulunduğu durumda yalnız hem de geçmişiyle ilgili bir yalnızlık ve ya, kitapta da okuyacağınız üzere bir problemi var. Yani burada spoiler vermeyeyim. Vermeyin. Yok. <laughs> ev burada bir yalnızlık metaforu demek daha doğru olabilir. Buzlar çözülüncenin e, korkuyla kurduğu bir bağ var ve e, hatta not almışım. E, Muh bir Melisa'nın söylediği ilginç e, cümleler e, aslında kitabın etrafında da dönüyor. Korkunun zamanı yoktur amirim. Bir kere nüfuz etti mi derine çıkışı yoktur. Zamanla onunla yüzleşmeye alışırsın. Korkusuz yapamazsın diyor. Şimdi aslında e, Defne için de geçerli olan bir şey bu ve biraz daha işi abartırsak Ali için de geçerli. E, ne evet. dersiniz buna? Şimdi e, tabii ki o bilinçli bir tercihti e, çok teşekkür ederim buna parmak bastığınız için. Şimdi öncelikle karakterlerin korkularıyla yüzleşmesi de söz konusu romanda. İşte Defne geçmişiyle ilgili yaşadığı ve aslında şu anda yaşadığı mesleki problemlerin ondaki korku yönünden yansıması ve Ali'nin de yine geçmişiyle ilgili yaşadığı o travmanın korkuya yansıması ben temelde bunların en sonunda çözülmesine amaçlayarak aslında kalemi almıştım. Şöyle bir anekdot var aslında kitapta. Ali'nin başlangıçta umur, hiç, yani bir insanın çok da umursamayacağı bir yarası var. Yavaş yavaş bu yara kabuk tutmaya başlıyor, tekrar kanıyor, işte tekrar kabuk tutmaya başlıyor ve en sonunda iyileşiyor. Bu korkularıyla yüzleştikçe insanın iyileşeceğini düşünüyorum. Hem psikolojik anlamda hem de fiziksel anlamda. Dolayısıyla iki karakterin de korkularıyla yüzleştikçe işte de anne olma ya da anne olabildim mi? Korkusuyla yüzleştikçe e, iyileşeceğini düşündüğüm için e, iki farklı koldan anlattığım bu e, romanda evet. aslında ikisinin de ortak yönlerinden bir tanesi buydu. E, bu noktada aslında kitaba psikolojik bir gerilim de, de diyebiliriz değil mi Melih Bey? Tabii yani aslında biz karakterin az önce de söylediğim gibi o yara izinden ne kadar o, onu koparmasından, onu değişmesinden ve geçmişiyle ilgili karşılaştığı bu çizimlerin üzerine gitmesinden çünkü e, karşılaştığı çizimleri yani sıradan biri bakıp geçebilirdi ama Ali üstlerine gidiyor. Kendi psikolojisiyle, uykusuzluğuyla savaşıyor. Defne de yine orada gördüğü e, e, yerde yatan bir kadın, kadını görüyor. Yerde yatan belki de işte bir travestiyi görüyor ve onun peşinden gidiyor. Onun da geçmişiyle ilgili ve geçmişte yaşadığı psikolojiyle ilgili problemleri var. Dolayısıyla öyle de bir yapısı var diyebiliriz elbette. E bu derinlemesine okunacak bir bölüm gerçekten hani okuru zorlayacak bir e, süreç var orada onu da teslim etmemiz lazım e, hmm. daha da zorlayacak bir bölüme geçmek lazım belki size gerçek yetmemiş e, sanal gerçeğe doğru bir e, adım da atmışsınız e, sanal hmm. gözlüklerin sayesinde e, biz sanal evreni, alemi e, bir biçimde keşfediyoruz ve hatta e, onu söylemeyelim ama suçlunun kim olduğunu da keşfediyoruz. E, bunu niye tercih ettiniz diye soracağım size. Şöyle, şimdi e, bir tane üstü öğeden bahsetseydim kitapta, hikaye olduğunu anlayabilir okur. Ama birkaç tane üstü öğeden bahsedersem, bunu masal da karıştırabilirdi ve böyle bir şey olmasını istemiyordum. Burada da teknoloji aslında biraz imdadına koştu. Çünkü e, o yar gözlüklerinin takıp da, içine daldığımız metaverse dünyasında e, bütün gerçeklik algılarımızı yıkabiliriz ve istediğimiz her masalı gerçekmişçesine anlatabiliriz. Dolayısıyla o yüzden böyle bir anlatım tercih ettim. Evet. Hansel ve Gretel masalına da burada referans var. Ee, onu da bir parça açar mısınız? Evet, şimdi e, benim bir öyküm vardı. Hayvan maskeleri takan insanlar, onların işte dürtüleriyle bürünüyor ve ona göre hareket ediyorlar. Bu fikir çok hoşuma gitti ve romanda e, nasıl bunu işleyebilirim diye düşünürken işte o zaman e, aklıma Ezop geldi. Hani VR'ın içinde de anlatacağımı artık belirlemiştim. Ezop geldi. Daha sonra işte Masallar Dünyası'na girdim. Ve Grimm's kardeşlerin işte eşsiz masalı. Hansel ve Gretel. Aslında tam da benim aradığım e, masalın. Hmm. Tam da benim aradığım masal yani kısacası. Evet. Çünkü orada da bir abi kardeş hikayesi var. Aslında Hansel ve Gretel hikayesi çok e, karanlık bir hikayedir. Çünkü kıtlık döneminde işte çocukları korkutmak için ya da işte onları etki altına almak için anlatılan bir masaldır. Hatta bahsedilir ki işte oradaki üvey anne çocuğu ormana gönderen üvey anne aslında öz annesidir. Daha karanlık bir yönü vardır. Dolayısıyla o yüzden Hansel ve Gretel masalını seçtim. Ve onu aslında bütün hikayelerin içerisinde kurgulamaya çalıştım. Çünkü işte bakınca Ali ve Eylül, Ansel ve Galatel diyebiliriz. İşte aynı zamanda Memo, Defne yine Ansel ve Galatel diyebiliriz. E, düşününce onlar da buldukları işte Defne ile Memo kırıntıların peşinden gidiyor. Ali ile Eylül de aslında kırıntıların peşinden gidiyor. Dolayısıyla e, hikayeyle çok özdeş olduğunu düşündüğüm için tercih ettim. Anlıyorum. Şimdi kitapta mültecilere ve travestilerin dünyasına da giriyoruz. Ee, yine Hansel ve Gretel masanı takip edecek olursak nasıl bir bağ kurabiliriz burada? Ya da kurmamız şart mı? Ne dersiniz? Şimdi e, yazar bir şey işte koyuyorsa bir silah koyuyorsa işte mutlaka patlamadılır işte o söz vardır ya. Aslında ben de bunları belki tabii ki hepsi birleşti bir şekilde yerleştirmeye çalıştım. Şimdi o mülteci hikayeleri, travesti hikayeleri işte aslında onların içerisinde spoiler vermeden anlatmaya çalışacağım. Ee, yine benzer hikayeler değil. Yani birbirinden farklı değil. Dikkatli okur elbette bunu hemen farkını varacaktır. Ama e, kitap bittiğinde bu üzerine düşünen okur da bunların farkına varacaktır. Ben e, toplum tarafından ötekileştirilen e, kimselere anlatmaya çalışıyorum. İkinci romanımda da aynı şekilde bunun üzerine düştüm. İşte travesti cinayetleri işte erkek egemen toplumdaki kadının ötekileştirilmesi işte bu e, refakatsiz sığınmacılar üzerinden ilerleyen bir sömürü işte günümüzde de yansımaları çok işte bak bakalım işte son dönemde deprem zede çocukların hiç fikri alınmadan bazı cemaatlere teslim edilmesi gibi böyle durumları da anlatmaya çalışıyorum aslında romanlarımda. Bir diğer yandan siz Afgan kodamanlarına da e, yönelik bir e, ne diyeyim size e, olayın farklı boyutta e, algılanmasına engel olacak bir şeyler veriyorsunuz elimize ipucu diye. Şimdi biraz da onlara değinebilir misiniz? E, tabii burada baça bazilere de değinmek istiyorum. E, onlara niye e, kitaba aldınız? Gene spoil vermeden ne dersiniz bunu? Şimdi e, baçmazi meselesinden başlamak gerekirse çok hassas bir konu gerçekten ve e, Afgan kodomanlarının bu iğrenç meseleyi sürekli kendi kültürlerinin bir parçası olarak göstermelerine bir tepki aslında benimki yani bir kültür diyemeyiz bunun için aslında fakat onlar için bu böyle çünkü araştırırken bunun aslında ben farkına vardım çünkü onların hem bu geçmişini hem de günümüzde buna devam ettiklerini gördüm ve çocuk istismarının ee, en çarpıcı ve korkutucu örneğini düşürtme olduğunu düşündüğüm için aslında ben e, Bacia romanıma dahil ettim. Ee, bunda da amacım şuydu, ürkütücü ve korkutucu bir gerçekle okuru teknolojiyle de birleştirerek e, bu deneyimi daha da korkutucu bir hale getirerek e, aslında farkındalık yaratmaya çalıştım. Evet. Hmm. Peki bu farkındalığa eşlik eden bir de Uysallar Holding var. Ee, bunun da kitaptaki karşılığını konuşmak isterim sizinle. Mesela Cezmi Uysallar, okullarla kurulan oba, Uysallar'ın desteklediği vakıflara bağlı okullar diyorsunuz. Ee, bu aslında Türkiye'de çok önemli bir gerçeğin de altını çizen bir şey. Ne dersiniz buna? Evet. Tabii şimdi ben, benim öncelikle kitapta bir spekülatif tarafı da var benim kitabımın. Şöyle bir yani Wayfair, Pizza Gate gibi işte dünya gündemini uzunca süre meşgul eden spekülatif olaylar mevcut. Aynı zamanda bir de gerçek olaylar var. Ben burada bu ikisini harmanladım diyebilirim. Verdiğiniz örnekte de aslında bizim günümüze çok uzak bir örnek değil sizin de söylediğiniz gibi. Türkiye'de işte bazı vakıflar, bazı okulları destekliyor ve o okullarda çocuk istismarları oluyor ve hala daha devam ediyor. Burada da e, söylediğiniz gibi aslında o vakıflar üzerinden bunu örneklendirmek istedim. Çünkü en yani gerçek bizim gerçeğimiz ve hala da bu devam ediyor. Dolayısıyla e, ben e, toplumcu gerçekçi bir tarafı olduğumu düşündüğüm için polisyenlik ve polisinin buna imkan tanıdığını düşündüğüm için e, romanda mutlaka olmasını istediğim ve bu istismarın en çarpıcı kısmının olduğunu düşündüğüm yer aslında o vakıfların az önce de bahsettiğim işte cemaatlerin e, refakatsiz çocukları bir şekilde e, onların fikri alınmadan sahiplenmesi işte vakıfların okulları destekleyerek o okullarda is, vakıfların desteklediği okullarda istismarın çoğalması benim öncelikle anlatmak istediğim ve okurun dikkatini çekmek istediğim konuydu. Şöyle de bir şey var. E, e, Dünya Sağlık Örgütü'nün tespitine göre e, çocuk istismarından bir e, yıl içerisinde e, ölen çocuk sayısı 2000 ve bu e, Dünya Sağlık Örgütü'nün tespitine göre evet. tespit edebildikleriyle düşününce. Çok korkunç bir gerçek bizim önümüzde. Ben de bunu, işte az önce sizin de söylediğiniz gibi sanal gerçeklikle armanlayarak, okuru o deneyim içine davet ederek daha korkutucu bir hal almasını sağlayarak, hem de gerçekle özdeşleştirerek anlatmak istedim diyebilirim. Kitaba topyekun baktığım zaman evet bir polisiye ile karşı karşıya olduğumu biliyorum. Hassas bir denge kurulmuş çok net ama bir diğer taraftan da Melih Günaydın'ın bize çocuklarla ilgili söylemek istediği çok önemli bir şey varmış gibi geldi bana. Bir de onu sizden dinlemek isterim. Şimdi ben taze bir babayım bu arada. Bu romanı kaleme alırken çocuğum daha işte 3-4 aylık falandı. Ve bu hassas dönemde e, ben araştırma yaptım, bu gerçeklerle yüzleştim. Gerçekten öfkelendim ve öfkeyle yazdım. Dolayısıyla e, bir baba olarak bu durumun mutlaka toplumun gözü önünde gerçekleşmesini ve bu gerçekleşen durumun da farkına varılmasını istiyorum. Çünkü bu geri planda kaldıkça o halının altına süpürdükçe daha da kil, e, kirli olan, iğrençleşen bir durum. Ve dediğim gibi bunu öfkeyle kaleme aldım. Fakat bundan okurun da korkmasını istedim. Evet. Çünkü da söylediniz, korkuyla yüzleşmeden aslında biz benliğimizin hiçbir zaman farkına varamayız. Dolayısıyla burada o korkutucu gerçeği gün yüzüne çıkarıp herkesin görmesini istedim. Elize sağlık diyorum. E, son olarak da Barış ve annesi Defne'yi sormak isterim. E, buzlar çözüldü, evet. E, bunun ipucunu vermeyelim. Ama e, şunu çok net teslim edebiliriz galiba. Barış ve annesi Defne için de çözülen buzlar var. Öyle değil mi? Tabii Şimdi e, indigo da aslında spekülatif bir durum biliyorsunuz. Sizde altın dönemde ortaya çıkan bir kavram. O da çocuğuyla aslında onun bu farklı durumuyla barışıyor. Aslında barış ismi de orada tam da buna denk düşüyor diyebilirim. O kendi meselesi aslında çocuğuyla arasındaki olan mesele merkezdeki. O da tabii ki benim de biraz anne gözlemim çoğaldı. Dolayı, eşimden dolayı ve onun o özverisinden dolayı Onların da buzlarının çözüldüğünü söyleyebiliriz. Diğer karakterler gibi. Bu arada eşiniz Bengü suyu da anmışsınız burada. Biz de kendisine sevgilerimizi iletiyoruz. Size kitapta evet. çok destek vermiş Besbelli. Evet evet çok destek oldu. Kadın bakış açısından o durumu ele almak gerçekten çok güç bir erkek olarak hem işte eşim hem editörüm sağ olsun ikisi de bana çok yardımcı oldular. Ee, onlar olmasaydı yani bu buzlar çözülmezdi diyebilirim. Peki Melih Bey, 2024'e giriyoruz. Son Zeytin Dalı programındasınız, konuğumuzsunuz. Ee, hem de bir Trabzonsporlu olarak Trabzonspor'a neler söylersiniz? <gülüyor> <gülüyor> hem de Türkiye'ye. Trabzonsporlu ee, olarak umarım e, bu sene bizim için iyi geçer. Doğru transferler yaparlardı. <laughs> ekonomiyi düzeltirler bence en önemli şey bu. Çünkü futbol ekonomisi artık e, dünya ekonomisinde çok yer kaplıyor ve bunu iyi yönetememek sadece o futbol takımının değil, ülkenin de bir sorunu aynı zamanda. Dolayısıyla hem ekonomiyi doğru yönettiği hem de sportif olarak başarılı olduğu bir sene olsun isterim Trabzonspor'un. Onun dışında yeni yılda e, okurlara buradan e, bütün yerli polisi, yazarlarımıza destek olmalarını isteyebilirim. Bizim de polisiyemiz var. Türk polisiyesi var ve güzel işler ortaya çıkıyor. Dolayısıyla onlara yeni yılda daha çok destek vermelerini isteyebilirim. Çok teşekkürler. Ben de buzlar çözülünce için size teşekkür ediyorum. Ellerinize sağlık ve devam diyorum. Çok teşekkür ederim. Bunları sizden duymak beni çok onurlandırdı. Var olun, var olun. Hoşçakalın. Evet Zeytin Dalı'nda e, 2023'ü geride bırakırken bir polisiyeyi e, konuştuk. E, Melih Günaydın e, Buzlar çözülünceye dair e, çok e, ilginç saptamalarını iletti, bizlerle paylaştı. Son Zeytin Dalı'ndan diyeyim 2023 için e, hepinize sevgiler, saygılar. Esenlikle kalın, iyilikle kalın. Çünkü onlar bizim için çok önemli başucu kavramları. Hoşçakalın efendim.